Şimdiden ben de sizin mübarek kandilinizi, Kadir gecenizi tebrik ediyorum. İslam alemine Cenab-ı Hak hayırlar getirmesini, ihsan etmesini niyaz ederek başlamak istiyorum. Efendim, bu gece hakkında özel olarak Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de bir sure indirmiştir. Kadir suresi denir buna. Estaizu billah. İnna enzelnahu fi leyletil kadr. Cenab-ı Hak burada beyan ediyor. Buyuruyor ki biz bu gecede onu indirdik. Yani Kadir Gecesi'nde, Kadir Gecesi'nin içinde onu, buradaki ondan murat Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim'i indirdik. Leyletül ve ma edrake ma leyletül kadir. Habibim, sen bu gecenin ne olduğunu biliyor musun? Yani bu ne manaya geliyor? Nasıl bir kıymeti var? Nasıl bir değeri var? Cenab-ı Hak kendi cevap veriyor. Yani soruyor, yani biliyor musun? Leyletül kadri hayrum min elfi şehr. Yani bu o kadar kıymetli bir gece ki bu gece 1000 ayda yapılan ibadetlerden daha, eğer ibadet yaparsanız daha hayırlı olan bir gecedir. Yani 1000 aydan hayırlı. Hayrun min elfi şehr. 1000 aydan daha hayırlı efendim, içinde Kadir Gecesi olmayan geceden çok daha hayırlı. Şimdi böyle bir gece. Şimdi düşündüğümüz zaman 1000 ay aşağı yukarı 80 yıl üzerinde bir ömür ediyor. Bir insan bugün çok yaşasa Türkiye şartlarında 70 yaş civarında, bilemedin 75, hadi olsun 80. Yani en fazla bir insanın yaşayabileceği ömür karşılığında o hayatın tamamını ibadetle geçirmiş sevabını alabilecek bir gece. Onun için bu gecenin diğer gecelerle karıştırmak çok yanlış. Yani çok daha İslam'ın içerisinde bizim mukaddes, muazzez kabul ettiğimiz günlerimiz, gecelerimiz, aylarımız var ama bu hepsinin üzerinde yüksük.
Bu bambaşka.
Yani hepsinin tamamının manasını içine cem eden, toplayan çok ulvi bir mübarek gece. Peki bu gece bu kadar kıymetli. Niye bundan bu Cenab-ı Hak işte kalkmış da bunu seçmiş. Başka bir geceyi seçmemiş. Mesela Berat Kandili var, Regaib Kandili var. Niçin bunlar değil de en üstünü Kadir Gecesi hepsinin üstünde. Ha burada o huz zamiriyle Kadir Gecesi'nde inen Kur'an-ı Kerim'e Cenab-ı Hak atıfta bulunarak, yani onun değerinden dolayı, yani Kur'an öyle bir kitabı kainat ki Allah'ın ne isteyip istemediğini, bu alemde neyin olup olmadığını, mevcudatın yaratılış düzenini ve dengesini, Allah'ın koyduğu kanunların devam etmesini veya etmemesini, artı Cenab-ı Vacibül Vücut olan Allah zatını anlatıyor Kur'an-ı Kerim'de. Hemen de ilk gelen ayet, bu gecede ilk gelen ayet, İkra bismi rabbikellezî halak. Seni yaradan Rabbinin adıyla oku. Yani bu okumaktan işin içine girildiği zaman asıl mana sadece Allah'ın adını Allah diyerek okumak manasında değil. Madem ki bu seyrettiğimiz evren de Allah'ın kelamı, ayeti, o zaman bu alemde Allah'ı görmek, okumak manası taşıyor. Yani bunun içine girdiğiniz zaman öyle bir okyanus ki, öyle bir umman ki geriye gelip de çıkman da zor bir olay. Yani akıl bu işi tartmaz. Zaten akılla işin içine girdiğin zaman neden, niçin sorularını sorduğunda çuvallayıp kalırsın. Taşımaz seni. Burada akıl bu noktada işi gönle terk etmezse çamura saplanmış bir merkep gibidir diyor Mevlana. O onun ifade ettiği ne manayı kavrayabilir ne o feyzi yaşayabilir. Onun sahası çok farklı. Böyle bir gecenin kıymetinin mahiyeti itibariyle ne kadar yüce olduğunu genel olarak sana söyler. Ama bu nasıl olduğunu, ne şekilde olduğunu ifade edip anlatamaz. İdrakten acizdir. O halde bunun içine girildiği zaman kalp dünyasıyla, yani Kur'an'ın mahiyeti itibariyle Cenab-ı Vacibül Vücut Hazretleri'nin gerek zatını, gerek sıfatı baresini, gerek esma ilahisini Kur'an ayetleriyle tek tek anlattığı bir ilahi kitaptır.
Bu geceyle ilgili vermek istediğiniz son bir mesajınız var mı hocam?
Bu geceyle ilgili dediğim gibi Cenab-ı Hak lütfetti. Bu geceye geldik. Tekrar benim tavsiyemi kardeşlerime bu gece bol bol Ya Rabbi sen af edicisin, af etmeyi seversin, beni ve bizleri affeyle. Aile efradı için. Şahsın için istersen Ya Rabbi beni de affeyle. Bunu defalarca söylesin. 2 Kadir suresini İnna enzelna estaizu billah inna enzelnahu fi leyletil kadri ve ma edrake ma leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr tenezzelul melâiketu ve ruhu fiha biizni rabbihim min külli emrin selam hiye hatta medla'il fecr. Bu surenin tamamı. Bunu okusun. Ne kadar okuyabilirse okusun. Daha iki rekatta bir selam vererek Cenab-ı Hakk'a yalvarsın yine bu gece. O bahsettiğimiz dua ile. Daha Kur'an-ı Kerim okusun. Daha istiğfarla beraber kalbini, efendim manevi dünyasını temizlesin. Daha selatü selamla her tarafını tezyin etsin. Gönül dünyasını tezyin etsin. Cenab-ı Hakk'ı zikrederek onun tecellilerini bu gece, bu mübarek gecede kalbine inmesine çok ama çok dikkatle gayret etmesi lazım. Bunu yapsın diyorum. Ve tabii bir ay boyunca da biz bir şeyler söylüyoruz.
Allah razı olsun.
Bunun karşılığında bu gece bize bir dua etsin. Bunu da istemek hakkımız herhalde diyerek selamlıyorum.
Çok sağ olun.
Hürmetlerimi sunuyorum efendim.
Çok sağ olun.